Baba gitti gelmez oldu, halimizi oy oy sormaz oldu.
Şu yastığı yaptı da oraya
Baba gitti
Soğuk oluyor lan. Arkamda ya.
gelmez oldu, halimizi oy oy bilmez oldu. Yavrularım viran oldu, çaresizim dön gel babam. Kardeşlerim viran oldu, çaresizim dön gel babam. Çaresizim dön gel babam, kimsesizim dön gel babam. Evde yetim kardeşlerim, ne haldeler gel gör babam. Evde yetim kardeşlerim, ne haldeler gel gör babam. Sanma seni unuturum, ben seni arar bulurum. Elimde kurtulamazsın, son gördüğüm ben olurum. Elimde kurtulamazsın Mehmet, son gördüğüm ben olurum.
Vay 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 vay.
Acımayacağım sana, sen de acımadın bana. İki kurşun ayırmışım, biri sana biri bana. Kapanmadı yaralarım, yıllardır seni ararım. Sen benden gittin gideli, her gün ardından ağlarım. Sen benden gittin gideli, her gün ardından ağlarım. Acımayacağım sana, sen de acımadın zalim bana. İki kurşun ayırmışım, biri sana, biri bana.
Eline sağlık.